Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum herkese. Bugünkü çalışmamız uskumru, kolyoz, tirsi, çinekop. Yani bu saydıklarım balıklar tek tüyde birleşiyor. Biz bu şekilde arkadaşlar e, dört numara iğne, sıfır otuz köstek bu şekilde tüyler hazırlıyoruz. Biraz yaklaşır mısın tüylere? Ee, arkadaşlar tüylerin boyları ortalama bir buçuk iki iğne uzunluğunda. Bu şekilde uzun olmasının sebeplerinden bir tanesi de şu. Balık e, takımı atladığında amaç iğnede kalsın. Eğer ki tüy kısa olursa kösteği keser. Kösteği kesmemesi için tüyleri biz kasıtlı uzun kullanıyoruz. Hatta biz bunu istavritlerde de şu şekilde uzun tüy olarak kullanıyoruz simlerde. Bu da köprü için hazırlıyoruz. Uzun köstek. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ee, bizim bir ustamız vardı, Ethem ustamız. Derdi ki e, arkadaşlar soruyor. Diyorlar ki senin balıklarını şey lüfer senin çaparilerini niye kesmiyor? Bizimkiler hep yaşlı derdi. Şunu demek istiyorum. Tüyler o kadar uzun yapardı ki çaparide. Yani buradaki mesele takımları kullanmayı iyi bilmek, iyi seçmek. Şimdi görsel olarak kimisi diyor ki işte e, ısırır arkadan ısırır tüyü boşa çıkar. Öyle değil. Bunlar yıllarca kullanılan takımlar, tecrübe edilmiş takımlar bir. İkincisi arkadaşlar bir de ben e, beşli olarak bunları hazırlıyorum. beş iğne. beş iğne toplam iki metre boy yapıyor. Bunlar da tekne bot kamışları için uygundur. yedi köstek olursa üç metre yapıyor. on köstek olursa dört yirmi dört otuza tekabül ediyor takım boyları. Biz bu değişiklik yaptık. Bu çivilerde geçen bunun videosunu çekmiştik. Şimdi şöyle iki çivi arası yirmişer santim yaptık. Şimdi şu ana kasayı takıyoruz. Bu şekilde buraya geliyoruz. Buradaki inceliklerden bir tanesi şu arkadaşlar. Şimdi köstekleri bağlamaya başladığımızda beş tane yine kısacık donatalım biz bunları. Buradaki inceliği anlatmak için donatıyorum aslında. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu ikinci çivi ortası. Yani köstekler tam bu ortada kalacak. Eğer ki ortada kalmazsa köstekler yani iğneler birbirine değer. Tam ortada olunca iki kösteği birleştirdiğinizde arada üç dört santim bir mesafe kalıyor. Yani bu şekilde boylamayı yapmış oluyoruz. Hem bu arada e, bunun donatımını görmüş olalım. Tabii bunun yirmi santim açmamızın sebeplerinden bir tanesi de şu. Çivi boyunu açtık. Çünkü köstekleri hafif uzun yaptık. Niye? Ee, istavrit kösteğini on üç yapıyorduk. Bunu on altı santim gibi yaptık. on altı santim olması biraz daha sallı. Yani o da çinakopa, uskumru, kolyoz gibi balıkları olduğu için bu şekilde. Normalde istavriti on üç santimden yapıyoruz.
Arkadaşlar klasik yine bağlamalarımız hep aynı. Biz bütün balık sistemlerinde aynı takımı, yani aynı bağlamayı kullanıyoruz. Lüferine, levreğine, palamutuna, toriğine, orkinosuna kadar bağlamalarımız aynı. Bütün yemli takımlar da aynı. İstavriti, çinokobu, şusu busu. Fark etmez. Bu düğüm sisteminin özelliğinin bir tanesi de arkadaşlar, düğüm çok ince olduğu için hem su tutmuyor hem de çok avcı şey sağlam oluyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar, sadece ileriye çalışıyoruz. Evet, dört iğnemizi donattık. Şimdi hem bu arada bunu tekrardan e, strofora donatacağız. O da çok kısa sürecek. Siz de bekletmek istemiyorum fazla. Bir saniye. Bu da son iğnemiz. Evet arkadaşlar, buna da donattık. Şimdi şu şekilde biliyorsunuz malum sürekli yaptığımız işlemlerden bir tanesi kasa atmaktı. Bu beş iğne strofora donatalım birlikte. O da aradan çıkmış olsun. Fazlalıklarını alalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu bot için, yani bot e, işte pardon fiber tekneler için. Bunu ne yapıyorduk? Bu aradan kesiyoruz. Biraz yardıktan sonra yine istikametimiz yine aynı. Bütün donatım şekilleri aynı arkadaşlar. Takımlarınızı inşallah atmayın. Kullandıktan sonra tekrar bu şekilde sarın ki bir gün sonraya tekrar kullanılsın. Daha sonraya tekrar kullanılsın. Amaç israf olmasın. Çünkü malum bunlar kolay yapılan şeyler değil arkadaşlar. Belki fiyat olarak çok ucuz şeyler ama işçiliği inanın çok, eziyeti çok, zahmeti çok. Bu iş sevda olmasa yapılmaz. Biz sevdiğimiz için bu işin peşindeyiz. Şöyle arkadaşlar. Ortaya çıkan sonuç bu. Evet, bir son bir tane daha takalım. Evet, takımımız hazırlandı arkadaşlar. Bu beş iğne. Bunu e, şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bunu on iğne e, köprüden dört yirmi dört otuz boy oluşuyor. To, işte köstek boyları on beş santim. Çinekop'a kesinlikle kullanabilirsiniz bu takımı. Onlusundan bahsediyorum ama. İğneler dört numara, köstek sıfır otuz, otuz beş. Kalın değil. Bazı arkadaşlar çok ince takım kullanıyor. O da çok e, uzun ömürlü olmuyor. Ama bunlar hakikaten çok sağlam takımlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam.